Öğrenciler ve bireysel kullanıcılar için en iyi sistem. Günlük planlama, hedef modülü, alışkanlık takibi. Ömür boyu erişim, abonelik gerekmez. DigiRiseStudio BASIC Planı, yirmi beş euro tek seferlik ödeme. Bireylerin üretkenliğini ve düzenini artırmalarına yardımcı olmak için hazırlanmış temel şablon paketi. İçerik: Günlük ve haftalık planlayıcılar, P D F Notion. Alışkanlık takip araçları. Hedef belirleme, zaman yönetimi modülleri. Kişisel gelişim bölümü. Kimler için? Öğrenciler. Bireysel kullanıcılar. Freelancerlar ve içerik üreticileri. Satın alma bağlantısı: H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü stan nokta store bölü nilseliocafe alt tire bir dokuz dokuz. Ömür boyu erişim, ücretsiz güncellemeler dahil. Yeni bir başlangıç mı arıyorsun? BASIC planımız sadece yirmi beş euro. P D F Notion şablonlarıyla üretkenliğini artır. H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü stan nokta store bölü nilseliocafe alt tire bir dokuz dokuz.